Endometriozisli hastanın şikayetleri size geldiği zaman çok tipiktir. Hastalar ciddi olarak cinsel ilişkide ağrıdan bahseder. Ciddi olarak adet ağrısından bahseder. Ciddi olarak e, rektuma, yani kalın bağırsağın en dibine doğru basan ağrılardan bahseder. Ve siz bu şikayetlere eğer pelvik muayene, ultrasonografik muayene ve laparoskopi ile kombine ederseniz endometriozis teşhisini yüzde doksan doksan beş net olarak koyabilirsiniz. Ama unutmayın ki altın standartta hep şöyle derler. Amerikan e, komiteleri derler ki endometriozis tanısını koyabilmek için o tanıdan bir doku almanız lazım. O dokunun da kesin endometriozis olarak tanımlanmasının patolojik olarak ispatı lazım. Bu tabii ki ancak e, rahim dışında ve yumurtalık dışındaki endometriozis odakları için geçerli olabilir. Dolayısıyla hasta size geldiğinde bu şikayetlerle gelecek. Siz muayenenizle, ultrasonla ve laparoskopla ve bazı biyokimyasal parametrelere bakarak bu teşhisi koyup kesinlikle tedavi yoluna gideceksiniz.